Çok sahtekarız. Hepimiz öyleyiz. Şiddet olayı oluyor. Bir şey paylaşmam lazım. Normaldir ama eğer sen bir sapığın bir kadına müdahalesini Twitter'da anlatırken şiirsel bir yazı yazıp oh 100 kişi daha beğendi oh yapıyorsan sen o sapıktan farksızsındır. Sapıkları, kadına şiddeti dizileri kaldırarak çözemezsiniz. Tweet atarak önleyemezsiniz. Tek bir çaresi var: eğitim. Babalar ama özellikle anneler. Çünkü bir anne bir evlat yetiştiriyor ve diyor ki oğlum benim tokat at bakayım düğünde şu kıza. Daha yeni gördüm videosunu. İşte kız ne kadar ses çıkartmazsa o kadar iyi gelin olurmuş falan. Oo, kafalara bak. Ama bunu yaptıran onun annesi. Yani konu aileden, bebeklikten, ilk sofraya oturuşunuzdan başlıyor. Konu dizilerle, Twitter'la falan kapanmayacak. Bizim yatırım yapmamız gereken şey eğitim. Eğitimden kastım gidip her apartman binasına üniversite yapmak değil. Ailenin içindeki eğitim. Ben böyle düşünüyorum. Birbirimizi kandırmaya devam ediyoruz. Etmeyelim. Partileri hep söylüyorum, takım tutar gibi tutuyor insanlar. Ya bir şey doğruysa doğrudur, yanlışsa yanlıştır. Biz doğru mu yanlış mı diye bakmadan o yanlışı kim yaptı diye bakıyoruz. Gerek yok.